İbrahim, kırılmak puttan eskidir bilmiyorsun. Beni olmamaya tabancaladılar. Hiç okyanusum olmadı. Hiç kendim. İbrahim Çin'de hiç ablam. Beni bir yaşamakla dağladılar ki sorma. Beni ağlatarak anamın karnından, beni doğarak öldürmenin yolunu buldular. Bu ağ, bu dağ damağı, bu huma kamayla ben sorma ibrahim. Onca sene koca yaptım gözleri. Şeyh Galip okudum. Perdeleri değiştim. Oldum yirmi beş yirmi altı, daha Allah'ın hatırladığını görmedim. İbrahim, bir uzağın sırtı gibiyim. Yakışmıyorum dünyanın hiçbir penceresine. Sorma kanser hücreliyorum. Sorma bulsa beni, ölmeye yatıracak o katilin işini aksatmışım. Fazladan yaşıyorum. O kadın işte. O kadının evinden çıkmışım da yenilgime çekilmişim. Tüfek mi çatmışım neymiş? İçindeki kuşlara bir bir. Sorma bayağı kötüymüşüm. Sorma, çingeneler almalıymış beni. Şu atlas bir kıyı kaysa fakat değil mi? İbrahim, bence de Allah baba istese olur Çin'de de bir ablam. Allah baba istese istemiyor yapraklarda takvimleri döşer. Bu eli cebinde yaşamak fikri, bu put, bu şiir, bu şaşa, bu dur ya, şeyi sorsana. Bana ol demiş mi dememiş mi? Sorsana istemiş miyim olmak? Anam beni doğurmuş mu? Görmüş müyüm ben de dört bucak? Bir evim olmuş mu? Beni de sevmişler mi sorsana. İbrahim, baltanın suçu yok. Kırılmak puttan eskidir bilmiyorsun. Sana bir çağ buldular. Sana ateşten deva, sana putlar ne hacet, sana kemankeş tıs. Bir kavmin vardı, bir de Rabbin ibrahim. Peki ya ben? Ama ben, ya ben hangi sabrın ortasında oturup beklediysem bir peygamber doğuramadım. İnceldim yok sanarak bir ağrıya.
Çıt etmeden alıştım. Devlet ne, Allah ne? Beni doğruyla paralel bir iksire mukayyet kıl. Beni ayetine sür. Beni gazozuna bağışla. Beni annesiz bir çocuğun kalbini ısmarla ibrahim. Beni bilinmeze denklem olmakla geçmiyor ömür bilmiyorsun. Sorma, hem gül hem gürz taşıyorum içimde. Saksılar alıyorum, çiçekler, kan veriyorum geçmiş oluyor. Şurama dayanıyorum ibrahim, bütün kemiğimle bıçağa. İyiyim diyorum, iyiyim, annem doğurmuş beni. İyiyim, ol demiş bana, beni de sevmişler, iyiyim. Bir tarafta cızlağım, ihbar ve dünya, bir tarafta Şubat, devlet ve Allah. Ben böyle çok güçsüz oldum ibrahim. Bil ve doğrul. Bil ve doğrul ibrahim. Beni bıçağını ısmarla ibrahim. Elinden hiçbir şeyin gelmediğiyim. Yolda belki Allah bulurum. Yolda belki cehennem. Beni üzülmüş bir çocuğun kalbini ısmarla. İbrahim, baltanın suçu yok. Sevmek puttan eskidir bilmiyorsun. Hem gül hem gürz taşıyorum içimde bilmiyorsun. Dargınım sabahlarına dünyanın. Sokaklarına kızgınım. Ağaçlarına küs. Yaşamak da intihardır bazen ibrahim. Yaşamak da küfür. Havsalama dayanan eğik şey. Beni güzelt. Beni hor gör. Beni parçala. Suyla söndürülmüyor yangın. Kemiğimi bıçağa, beni Allah'ını ısmarla ibrahim. Çok haklı kaybediyorum. Bilmiyorsun.